Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gamerkng. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Ve arkadaşlar gene Osman'la vs atıyoruz M4 kaymasız. Vs atacağız, şöyle çok ısrar etti. Ben de bir ağzının payını vereceğim. En son abimle şey atıyorduk. M24 kaymalı. Hemen şunu açalım. Diye. Arkadaşlar, sizi kim alır yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar, yani kim yener değil de kim daha sağlam. Ve abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, kolay. Ah be. Ama güzel vurdu. Nasıl ya? Nasıl açıyor baba bak. Oğlum, sana öğle yemeğinde mazot yağı mı veriyorlar? Sen bu cesareti nereden alıyorsun? Oha. Adam üstüme rushlıyor. Harbi oğlum, sen bu cesareti nereden alıyorsun? Tamam ya, biz başlayalım artık. Daha başlamadım, daha başlamadım. Biraz daha salıyor. <laughs> Başlıyorum abi. Abi bak, bir vuruyorum, bir ölüyorum, bir vuruyorum, bir ölüyorum. Ya abi bak, soldan gelip de sağdan dalma. En sevmediğim şey bak.
Nasıl ölmüyor?
Ben rezil edeceğim.
Arkadaşlar konuştuk. Gene beni rezil edeceğim. Çek video hadi çek çek falan dedi. Ya burada bilerek saldım. Burada bilerek saldım. <laughs> Yoksa biliyorsunuz orada alırdım.
Ah be.
Abi adam YouTube diyor ya. Allah. Hadi bakayım.
Canım bir be.
Arkadaşlar alıyor. Abi çok bağırıyor. Yeleğim yok bu arada. Ay abi yeleksiz yeleksiz vuruyorum, yeleksiz. Kulaklık olmadan önce oyuncular geldi lan aklıma. Bak bak nasıl pusuyor. Lan nerede bu? Ortada. Nasıl ortadan geldi onu bildim. Güzel ya. Ping vardı galiba. Ya arkadaşlar pingime bakın, 24 MS'im var. Abi 20 MS'im var, nasıl oynayayım ya? Allah Allah ya. 20 MS ile oyna diyorlar. Nasıl oynayayım 20 MS ile ya? Bu video şaka amaçlıdır. Daha demin konuşma. Önümde. Yapıştırdık. Daha demin abonem kadar mermim vardı. Duvar arkası öldü.
Bir yıldız gelir mi? Ya abi orada tabancayı çekemedim orada. Tabanca var ya şu pompalı. Bunu çekemedim, orada alacaktım onu ya. Yani o 10 ben 16 olacaktım. Aramızda 4 fark var. Yaş olarak da 2 fark. Yaşı söylemeye ne gerek vardı ki? Ve hokus pokus 20 olakum. Arkadaşlar süre bitiyor, o yüzden 19 daha başlattım. Bu da 11'di. 12, 14 oldu. 20 oldum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 22'ye 8 olacaktı da. Kardeş sallan da bir boyuna bakayım. <laughs> Oğlum biz de iyice jeste dönmüş şaka maka. Sallan da boyuna bakayım. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye bye. La bir rank maça gelir mi? Yok gelmez. Sonraki videoya gelin. Hadi bay bay.